Selamünaleyküm. Ya Ali Usta, ben çok açım ya. Açlığımı giderecek ne önerirsin bana?
Oo abi hoş geldin. Aleykümselam. Abi açlığını önerebileceğim bazuka dürüm var. Yer misin abi?
Bu ne abi ya? Ben o kadar çiğ köfteci gezdim, bozuk çiğ köfte hiç görmedim.
Abi bazuka dürüm bayağı bir büyük oluyor. Açlığını dindirebilmemiz için o idealdi senin için. Ben o yüzden onu önerdim. Sen nasıl istersen öyle yaparız abi.
Vallahi o kadar çiğ köfteci gezdim, senin gibi bir çiğ köfteci görmedim. Ya en iyisi sen bana bir yarım ekmek arası yap.
Abi bizim menüler bayağı bir kapsamlı. Ne ararsan o var zaten. Ali Ustam bu yüzden var. Şimdi ben sana gerçekten yarım ekmek çiğ köfte mi yapayım abi? Bunu mu istiyorsun benden?
Abi zevkler ve renkler tartışılmaz. En iyisi sen bana bir yarım ekmek arası yap.
Peki tamam abi. Sen nasıl arzu ediyorsan ben öyle yapıyorum. Hazırlıyorum abi şimdi.
Abi limonu ne güzel sıktın. Bildiğin fışkırdı ya.
Abi şöyle hazır.
Çok teşekkürler Ali Usta.
Afiyet olsun abim.